Merhabalar, ben Operatör Doktor Gökhan Aydoğan. Alanya Lazergöz Tıp Merkezi'nde göz hastalıkları uzmanı olarak çalışıyorum. Size bugün ben akıllı merceklerle ilgili bilgilendirme yapacağım. Tabii akıllı mercek halk arasındaki bir terim. Ee, nedir akıllı mercek? Biz trifokal dediğimiz e, mercekler. Normal merceklerden farklı olarak uzağı, ortayı, yakını düzeltebilen merceklerdir. Akıllı mercekler aynı zamanda kişinin doğumsal olarak veya eskiden beri olan uzak kırma kusurları dediğimiz miyop, hipermetrop, astigmatları düzeltmekle beraber orta ve yakın mesafeyi de düzeltmesi, bunları kişiler bazında hayat kalitesini çok arttırmaya yönelik bir etkileri vardır. Kimlere uygulayabiliyoruz? Katarağı olan hemen hemen herkese uygulayabiliyoruz. Özellikle genç, erişkin ve yaşlılarda. Aynı zamanda katarağı olmayıp yaşı kırk kırk beşten ileri olanlarda uzak problem olup aynı zamanda yakın problemi de olduğu için bunlara da katarağı beklemeden de uygulayabiliyoruz. Akıllı mercekler e, uygulaması e, klasik bir göz doktorunun en çok yaptığı ameliyatlardan biri olan katarakt ameliyatı ile hemen hemen aynıdır. Sadece uyguladığımız merceğin özelliği farklıdır. Standart merceklerde sadece miyop ve hipermetropu var düzeltilebilirken dediğim gibi akıllı merceklerde astigmatı, miyop ve hipermetropla beraber orta ve yakında düzeltebilmekteyiz. Bunun için e, akıllı merceklere gözün uygun olup olmadığını tespit etmek lazım. Özellikle kişilerin sarı nokta dediğimiz makula bölgesinin sağlam olup olmadığı çok önemli. Çünkü bu bölge sağlam değilse bu tür merceklerden çok fayda görme şansımız yok. O yüzden göz tomografisi dediğimiz, O C T dediğimiz cihazlarla ameliyattan önce e, bu testleri yapıyoruz. Detaylı ölçümlerle göze koyacağımız merceğin numarasını hesaplıyoruz. Genel ve özellikle retina muayenesini yaptıktan sonra da hasta uygun ise e, ameliyatını yapıyoruz. Ameliyat topikal dediğimiz damla ile yapılan bir ameliyattır. Hasta uyuma gereksinimi duymuyor. Hastayla birebir konuşuyoruz. Ee, güzel bir ortam eşliğinde, müzik eşliğinde hastayla sohbet ederek e, ameliyatımızı tamamlıyoruz. Hasta aynı gün içerisinde taburcu ediliyor. Hastanın gözünü kapatıyoruz. Ertesi gün kontrole çağırıyoruz. Burada hastanın e, en çok merak ettiği şeylerden bu e, düzeltilen göz numarası kalıcı mı değil mi diye. Bu tamamen kalıcıdır. Yani stabilleşmiş, çünkü ölçtüğümüz için ileride bir gözlük numarasında değişme olmuyor. Onun dışında hastalar bazen kontak lense karıştırabiliyor. İşte takıp çıkarma derdi var mı? Öyle bir şey de söz konusu değil. Normal bir katarak ameliyatı gibi prosedürümüzü tamamlayıp kontrollerini yaptıktan sonra hastanın hayatında, özellikle hayat kalitesinde büyük bir değişiklik yapan merceklerdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve bol ışıklı günler dilerim.